WashStop Merkezi Sistem Jetwash araç yıkama makineleri. Ekonomik, dayanıklı, güvenilir. Yıkama yapmaya başlamadan evvel makinenin günlük bakımları gerçekleştirilmelidir. Cihazın şebeke su filtresi gözle kontrol edilmeli, gerekirse şebeke suyu vanası kapatılarak su filtresi temizlenmelidir. Makineye gelen su basıncının 5 ila 7 bar arasında olduğunu kontrol edin. Makinenin motor koruyucu şalterinin açık olduğundan emin olunmalı ve ana elektrik şalteri açılmalıdır. Atık şalter olması durumunda yetkili servise haber veriniz. Kimyasal seviyelerini kontrol ediniz. Kimyasal seviyesi bidonunun 1/4 seviyesine düşmesi halinde kimyasal siparişi veriniz. Motor bölümünde sadece gözle su ve yağ kaçağı kontrolleri yapılmalı. Bu durumlardan herhangi biri gerçekleşmesi halinde makineyi çalıştırmayın ve yetkili servise haber veriniz. Su ve köpük tabancalarında hasar kontrolü yapılmalıdır. Köpük tabancası filtresi temizlenmeli, gerekirse değiştirilmelidir. Köpük tabancası filtresi temizlenmeli, gerekiyorsa yenisiyle değiştirilmelidir. Köpük filtresini değiştirmek için küçük bir tornavidayla pimleri çıkartın. Filtre tutucu başlığı sökün ve filtreyi temizleyin. Filtre tutucu başlığın montajını yapın ve pimleri geri takmayı unutmayın. WashStop vakum süpürge sistemleri. Sessiz, güçlü, hızlı. Hava tabancası regülatörünü kontrol edin ve hava basıncını ayarlayın. Vakum hortumunda ve hortum ucunda deformasyon olmadığını kontrol edin. Deformasyon olması durumunda yetkili servise haber veriniz. Toz kovasını kabin içerisinden çıkararak temizliğini gerçekleştirin. Toz kovası filtresinde hasar gözlenmesi durumunda yetkili servise haber veriniz.
Makinenin motor koruyucu şalterlerinin açık olduğundan emin olunmalı ve ana elektrik şalteri açılmalıdır. Atık şalter olması durumunda yetkili servise haber veriniz. Makineleriniz artık kullanıma hazırdır. Yapılan bu bakım ve kontrollerin makinelerin sağlıklı çalışması için hayati önem taşıdığını unutmayalım.